Icardi e, çok önemli bir futbolcu. Ben Lille'deyken o da Paris Saint-Germain'deydi. E, forma şansı bulamıyordu ama girdiği maçlarda her zaman çok etkiliydi. Icardi'nin oyunculuğuyla alakalı söylenecek bir şey yok. Galatasaray'la kimyası tuttu. Galatasaray onu, o Galatasaray'ı çok sevdi. Bence devam etmeli. E, bizlere izletmeli, izlettirmeli. E, fakat e, Galatasaray'da her zaman çok iyi santraforlar oynamıştır zaten. Galatasaray'da her zaman çok iyi kaleciler oynamıştır. Bu Galatasaray'ın kültüründen geliyor. Ee, Icardi mutlaka kalmalı bence. E, kalamazsa da Galatasaray Icardi'den daha iyisini alır. Çünkü bu bir gelenek Galatasaray'da.
Hangi takımda jübilenizi yapmak isterdiniz?
Valla on beşer dakika dört büyük takımında da oynardım. <laughs> Yani hepsinde oynardım çünkü hepsi benim için değerli, e, önemli. E, on beşer dakika hepsinin formasını giyer oynardım. Ama en son jübile öyle zannediyorum Me-, e, Mehmet Özdilek, Şifo Mehmet yaptı diye hatırlıyorum. E, hala aklımda gelirin, gelirini de, e, bir yere bağışlamıştı. Ya o jübile falan, değil mi? Öyle bir şey olmuştu. Hala aklımda yani, onu da söyleyeyim. Ama jübileye falan yani bir, bir el sallayıp bir alkışlı yapmadığın yerde jübilenin, e, imkansız olduğunu düşünüyorum.
Ama Zlatan'ın yaptığı yerde sizin on defa yapmanız lazım.
Abi benim yaptığım yerde Zlatan'ın orada bayağı. Böyle bir kariyer, böyle bir, e, yaşam, futbol yaşantısı her, e, genç kardeşimizin hayalidir diye düşünüyorum. Ve Allah'ıma şükrediyorum ki bana bu hayalleri nasip etti. Ee, yani çok söylemek istediğim şey var. yedi yaşında Antalyaspor'un kapısından içeriye girdim. Antalyaspor'a çok teşekkür ediyorum. Beni eğittiler, geliştirdiler, Türk futboluna sundular. Ee, her gencimizin hayalidir. Dört büyük kulübümüzde oynamak. Bana bu nasip oldu. Ee, dört tane, e, büyük Çınar kulübümüze teşekkür ediyorum. Ee, hepsinde aynı başarıları yakalayamasam da, e, bana güvenip, e, beni transfer etmeleri, bana ca-, kapılarını açmaları benim için çok değerliydi. Hepsinin ayrı ayrı kalbimde yeri vardır. Eskişehirspor bir çınardır. Ee, şu anda kötü durumda ama onlara teşekkür ediyorum. Manisa'ya teşekkür ediyorum. Ee, hatta Çin'de Beijing Guoan'a ayrı ayrı teşekkürlerimi ediyorum. Ve tabii ki de Lille, ee, ender Türk futbolcularının, e, yaptığı ki Fransa'da orada yaşadıklarım benim uç-, benim için unutulmaz. Orada bana yaşatılanlar da unutulmaz. On, e, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bir kariyerin, e, sonu, e, bence çok değerli, çok güzel. E, sevgili eşime, e, çocuklarıma, e, çok teşekkür ediyorum. Burada çok büyük cümleler kurmak istemiyorum. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle edeceğim gibi ama, e, yirmi iki senelik bir tecrübem var. İyisiyle, kötüsüyle.
Türkiye'nin en büyük hocalarıyla, Avrupa'da en büyük hocalarla çalıştım. Ee, onlardan öğrendiğim çok değerli şeyler var. Futbolculara nasıl yaklaşmam gerektiğini, futbolculara karşı ne yapmamam gerektiğini de öğrendiğim bir harika teknik direktörlerle çalıştım. Onların hepsine teşekkür ediyorum. Ee, arka planda olan e, emektarlara, e, bütün kulübün çalışanlarına teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bana katlanmak, benimle yaşamak da zor değildi. Bunu biliyorum. Ee, o yüzden e, hepsi hakkını helal etsin. Ee, şimdi sorulara geçeyim. Sorularınız varsa hepsini canı gönülden e, cevaplamak isterim.